Bu üçlü maskeyi uzun zaman önce Missha'dan almıştım ama bir türlü denemek fırsatı olmamıştı.
Hallo, heute ist es endlich wieder soweit. Es gibt ein Lesezeichen von mir. Sind geschlossen und Datenschutz und Urheberrecht und so ist so eine Sache. Aber die Leseprobe lesen, ich weiß nicht, die ist kostenlos.
Maske yapayım dedim ama Batman'e döndüm. Düşük bütçeli Batman. Genelde beyaz oluyordu bunlar. Siyah görünce şaşırdım bir. Günaydın, bugün bir Nisan Pazartesi. Boğazımda e, tamamen bir acıyla uyandım. Şu an bu konuşmak bile bir garip geliyor. Ama şunu söylemek istedim, bu vlogu sonraya bırakmayayım diye. Şöyle Nisan ayı kitap kulübü hakkında böyle yorumlara baktım. Bayağı kitap önerenler olmuş. Onların hepsini not alıyorum, onu söyleyeyim başta. Şöyle düşündüm, bu sefer böyle kitap hırsızına göre kalın bir kitap olmasın. Büşra'nın yorumunu görmüştüm çünkü bitirememiş. Belki dedim hani hakikaten ince bir kitap seçip daha kolay, herkesin okuyabileceği, ulaşabileceği ucuz yollu bir şey olsun dedim. O yüzden onun önerdiği, ay konuşamıyorum gerçekten. Stefan Zweig'ın, e, Stefan, <laughs> bu arada Rafi izliyorsan Avusturyalı yazar seçtik. <laughs> Onun Bir Çöküşün Hikayesi e, kitabını okuyalım dedik. D N R'da üç doksan mı dört lira mı öyle bir şey gösteriyordu internette. Hani gerçekten herkesin ulaşabileceği uygun da bir kitap. Bence Nisan ayında onu bitirelim. Çok zorlamayalım. Belki daha fazla kişiye, daha fazla kişi okuyabilir böylece. Dün akşam da seçim vardı vesaire, böyle televizyon bilmem ne. Normalde bakmıyordum da ben aslında. Sonra bizim gruplar susmadı falan, WhatsApp grupları. O anda başladı böyle boğazımda bir şey. Ne alaka falan oldum yani, hani bütün gün hiçbir şey yoktu. Bilmiyorum, yatağa girdiğimde böyle halsizleştim. Ama şimdi hani mecbur da işe gitmem lazım. Şu anda sadece şurada ama böyle inebilir hissediyorum. Selamlar herkese tekrardan. Güneşli bir çarşamba gününden, her ne kadar güneşli olsa da soğuk olduğunu evden bile <laughs> hissedebiliyorum. Bir türlü gelmiyor şu sıcak havalar. Sanırım cuma günü yirmi dereceye falan çıkacakmış. Bayağı iyi olacakmış. Bugün günlerden çarşamba, ayın dördü. İşe birazcık geç gideceğim. O yüzden birazcık konuşalım dedim. Dün bayağı yorgundum. Şehir dışı yaptım geldim falan. Siz de fark etmişsinizdir belki. Mart ayı için ne e, kitap çekilişi yaptım. Yapabildim daha doğrusu.
Ne de ne de değil. Buydu yani diyeceğim. <laughs> Kitap çekilişi yapamadım. Hem Instagram'da hem YouTube'da çekilişler olmadı. Ben de şöyle düşündüm. Bu ay için böyle dört tane kitap seçtim. Hem Instagram hem YouTube için düşündüm. Öncelikle e, Aslı bana vermişti. Sarah Jio'nun Mart Menekşeleri kitabından iki tane olmuş oldu bende. Mart'ta veremeyeceğim kitaplar için yine ona uygun Mart Menekşeleri kitabını seçtim. Bir tanesinin kazanan Instagram'dan olacak, bir tanesininki YouTube'dan olacak. Bunu ben kısa sürede resmini çeker Instagram'a koyarım. Ki altına yorum yapabilirsiniz. Nisan ayı içinse e, Asla Başkasını Sevme kitabını seçtim. Bu kitabın ne içeriğini ne de ne zaman okuduğumu hatırlayabiliyorum. Herhalde üniversitedeydim ama emin değilim. Yazarı da tanımıyordum. İlk ve son kitabı muhtemelen okuduğum yazarın Suzanna Dubot diye ya da Dubo diye okunuyordur muhtemelen. Asla Başkasını Sevme. Bu Nisan ayı YouTube çekilişi için. Instagram çekilişi için ise Debbie Macomber'ın My, My, <laughs> Bay Mucize kitabını seçtim. Yine bunun da resmini koyup paylaşacağım. Kitap kulübünün kitabı için de bugün alışveriş yapmaya, alışveriş dedim yani kitap almaya gideceğim. İş Bankası yayınları var Taksim Meydan'da. Oradan almayı düşünüyorum ya da Kadıköy'de şey, e, İş Bankası'nın hemen karşısında olan küçük bir dükkanları var. Oradan da alabilirim, bakacağım. E, bu arada geçen vlogda söylemiş miydim hatırlamıyorum ama Franz Kafka'nın Dönüşüm kitabını okuyorum. Ben Kafka okumakta biraz nedense direnmiştim uzun yıllar. Neden direnmişim bilmiyorum. Dönüşüm kitabını da okumak istemedim. İşte davasını da ki hani hukuk okuyanlara lütfen dava kitabını okuyun falan derler. Okumadım. Hiçbir nedeni yok. E, kendi e, anlamsız inatçılıklarımdan bir tanesi diye düşünüyorum. Ya ben çok hoşuma gitti yazım tarzı bu kitabın. Yani neden beklemişim? Aslında kendime çok kızmıyorum çünkü bazı kitapların böyle belli zaman beklediklerini düşünüyorum. Filmlerde olduğu gibi. O yüzden bunu severek okuyorum. Bitmesin istiyorum ama bitiyor. Şu an elli dörtteyim. yetmiş dörtte falan bitecek. Evet, yetmiş dört son. Ee, bunu muhtemelen metroda işe giderken bitiririm diye düşünüyorum. Bitirdikten sonra neye geçeceğim hiçbir fikrim yok. Öğle yemeği ayarlamadım kendime. Muhtemelen gidince acıkacağım. Ama şu an hiç yemek yiyesim gelmiyor. Birazcık karın ağrım var. Ve bir dertliyim şu an kendi çapımda. Çekilişlerin açıklanış tarihini ben ekrana yazarım. Şu an takvime bakamıyorum. Hani ne gün açıklayabilirim bilemedim. Öyle yani şimdilik güncellemeler bu şekilde. Başka bir değişiklik yok. Ay şeyi de söyleyeyim. Aslı dün imza gününe gitti. Ben gidemedim. İşte şehir dışında, e, yani günübirlik şehir dışına gittiğim için yetişemedim. Aslında şöyle oldu. Ben metroya yani Ayrılık Çeşmesi'nde falanken saat yedi buçuğa geliyordu. Aslı'yı aradım. Dedim ki ne alemdesin, geleyim mi? Sence ne yapayım yani, direkt eve mi gideyim?
O dedi ki burası o kadar kalabalık ki hani şu an böyle yılan oynuyoruz, e, D and R'ın, e, koridorlarında, reyonların arasında. Çok kalabalık, ben yüz on altıncıyım falan dedi. altıda gitmiş. Herhalde bir iki saatte sıra kendisine gelmiş. Benim için de imzalamış, çok mutlu oldum. Ben gidemedim ama en azından imzalı kitabımız var. Şeye çok güldüm. Siyah Kan favorim demiş, ee, işte yazara. Yazar da demiş ki benim de favorim. <laughs> Benim de favorim. Bence herkesin favorisi Siyah Kan. Bilmiyorum ya, ben gerçekten çok seviyorum ama adam çok komedi ya. Ben adamın birazcık psikopat olduğunu düşünüyorum. Çünkü normal derecede romanlar, yani normal gerilim, polisiye kitapları değil. Bence bir sıkıntı var <laughs> ama çok güzel kitaplar. Yani adamda bir sıkıntı var demek istiyorum ama şu an birazcık online ortamda galiba hakaret ediyor gibiyim. Ama aslında öyle değil. Ee, normal bir bireyin yazamayacağını düşündüğüm bir hayal gücü var. O da beni acaba bu adam gerçekten psikopat mı <laughs> sorusuna böyle götürüyor ama sevinçliyim yani, Aslı'dan kitabı alacağım. Ölüler Diyarı kitabını almış sanırım benim için. Neden kanıyormuş?
Lahana sal- salatası. Vitamin C, apparently.
Ne yapacakmışım vitamince?
Ee, yemek için.
Tamam, bu ayın kitabı ne?
Wait, I forgot I have to say. Bu ayın, ayının kitabı.
<laughs> Ayının kitabı değil. Bu ayın kitabı.
<laughs> Bu <clears throat> Bu ayın kitabı Stefan Zweig, Bir Çöküşün Öyküsü.
Dur bakalım, orijinal ismi neymiş, Almancasını söyle. Geschichte eines Untergangs.
Geschichte eines Untergangs. İyi okumalar.
Tekrardan merhabalar. Rafi'nin dediği gibi bugün bu ayki kitabımız, bugünkü diyorum, kafa iyicene gitti gerçekten. Ya bugün enteresan bir şey oldu. Bir de ben vloglarda asla konuya giremiyorum değil mi? Gerçekten hani bir şey söyleyecekken araya hep bir şey giriyor. Normal hayatımda da bu böyle oluyor ama nedense böyle gıcık bir huyum var. Önce şunu söyleyeyim ama bu ayın kitabı Bir Çöküşün, e, hayır. Aynen, Bir Çöküşün Öyküsü. Galiba dört lira kırk beş kuruş mu öyle bir şey almış oldum. Henüz başlamadım zaten, oldukça kısa, hani her türlü biter. Bayağı kısaymış yalnız, kırk sekiz sayfaymış. Direkt aldım ve çantama attım, hiç bakamadım kitaba. Metroda kitap okuyordum. O kitabı değil, dönüşüme devam ediyordum. Son on sayfası var, hala bi-, bitiremiyorum, böyle bitmesini istemiyorum diye. Neyse, böyle tutunuyordum, birazcık aşağı doğru bakıyordum. Yani kafa, kafam bayağı aşağı doğru eğikti. Yerde yoktu çünkü. Sonra bir anda böyle burnum akıyor gibi hissettim. Mendil çıkardım falan.
Sonra sildim ama hiç bakmadım yani mendile falan. Ondan sonra tekrar böyle oldu ama böyle çok sıvı. Bu, bu ne ya oldum. Sonra bir mendildeki kırmızılık dikkatimi çekti. Burnum böyle felaket şekilde kanamaya başladı. Ne olduğunu anlayamadım. Bir de şöyle bir şok oldu bende. Hani ben kaç yaşındayım? yirmi altı. <laughs> yirmi altı yıldır hiçbir şekilde burnum kanamamıştı hayatımda yani. Böyle bir şey oldu. Bir dakika ya, benim burnum neden kanıyor hani, böyle bir şey ilk defa başıma geldi falan diye bir tuhaf oldum böyle. Anlayamadım, hemen böyle beni oturtturdular. Annem tatlı getirdi. Annem sürekli bir şeyler getiriyor vloglarda. <laughs> Teşekkür ederim. Geçen ayva tatlısı yapmıştık. Aşırı lezzetli oluyor. Bunda aslında çok iyi değil ama şey var. E, gıda boyası var. O yüzden böyle aşırı derecede kırmızı. Olmasa daha iyi. Hem de tadını zaten değiştirmiyor. Annem şeyde yapıyor. Bak yine başka şey anlatıyorum. E, bu tavukları bağladığınız, ondan sonra koyduğunuz fırın poşetleri oluyor. Onların içinde yaptık. Lokum gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Neyse oradan oraya atladım gene. Burnum kanadı falan, insanlar direkt böyle seferber oldu işte oturun buyurun falan diye. Bu da böyle bir anım oldu yani, niye kanadı cidden bilmiyorum. Hiç kanamazdı, o yüzden böyle bir tuhaf hissettim. Çok uzatmadan ayın kitabını söyleyeyim, bir de çekilişleri, çekiliş kitaplarını konuşayım demiştim. Kısa bir video oldu diye düşünüyorum. Belli de olmaz gerçi, çok konuştuğum için her zamanki gibi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Cevizle falan harika oluyor ya. Gerçekten. Başarılı.